Merhaba arkadaşlar. Bölünebilmenin orijinal sorularının ikinci testiyle karşınızdayım. Birinci testin biraz uzun sürdüğünü sonradan fark ettim. İnşallah bu test o kadar uzun sürmez. Birinci testte bir iki gereksiz soru varmış. Onları da sonradan fark etmiş oldum arkadaşlar. İşlemi uzun soru görüyorsanız, ben bile olsam bu soruyu yazan, ki kendimden bir konuda eminim iyi soru yazarım. Ben bile olsam uzun soru yazan kaçın. Hiç gerek yok. Yani kaçın derken o sorudan kaçın, diğer soruları dinleyin. İşlemi uzun olan bir sorunun ÖSYM tarafından sorulabilitesi yok arkadaşlar. Hemen bir başlama yapalım. Aydan Bilal Cihan içerisinde 1, 2, 4, 5, 7, 8, 10, 11, 10, 13 sayıları yazılı olan 9 topun bulunduğu bir torbadan birer top çekerek bir oyun oynuyorlar. Gördüğüm kadarıyla 3'ün katları hariç ilk 9 tane sayı yazmışlar. Pozitif tam sayı. Çektikleri topların üzerindeki sayıların toplamı 3'e tam bölünüyorsa Aydan, 3 ile bölümden biri kalıyorsa Bilal, 2 kalıyorsa Cihan kazanıyormuş oyunu. Çekilen 3 top için kaç farklı durumda oyunu Aydan kazanır diye soruyor. Hem bölünebilmeli hem de kombinasyonlu bir soruyla karşınızdayız. 3 ile bölünebilen herhangi bir sayı yok arkadaşlar burada. 3 ile bölümünden 1 kalanlar var. 1, 4, 7, 10 ve 13. 3 ile bölümünden 2 kalanlar var. 2, 5, 8 ve 11. Şimdi ben 3 tane top çekeceğim. Yani birini Aydan, birini Bilal, birini Cihan çekecek. Ve bunları toplayacaklar. 3'ün katı olmasını istiyorum. Çünkü Aydan kazansın istiyorum. Şimdi 3'ün katı olmasını istiyorsam arkadaşlar, ya bu gruptan 3 tane seçerim ki her birinin kalanı 1 olsun. Topladığım zaman kalanların toplamı 3, yani 3 ile tam bölünebilir olsun. Ya da bu gruptan 3 tane seçerim. Her birinin kalanı 2 olsun. Topladığım zaman kalanların toplamı 6, yani 3 ile tam bölünebilir olsun. Yani 5 taneden 3 tane seçeceğim. Ya da 4 taneden 3 tane seçeceğim diyeceğim. Ya buradan 3 tane ya buradan 3 tane. Başka herhangi bir durum yok. Yani buradan 2 tane, buradan bir tane seçsen olmaz. Buradan 2 tane, buradan bir tane seçsen olmaz. Sadece bu iki durum var. 5'in üçlüsü 10, 4'ün üçlüsü 4, toplarsam 14 durumda Aydan kazanır oyunu. Geçtim. İkinci soru. Ardışık 5 tane pozitif tam sayının toplamı t çarpımı ç'dir. Ç eksi t sayısı 5'in katı mıdır? Ç çarpı t sayısı 600'e tam bölünür mü? Ç bölü t sayısı tam sayı mı? Her zaman doğru olanlar hangileri diye soruyor bana. Şimdi arkadaşlar ben şunu biliyorum. Ardışık 5 tane pozitif tam sayı yazsam A, işte A artı 1, A artı 2, hatta örnek yazsaydım daha basitti. A artı 3 ve A artı 4 yazsam.
Bunların içerisinden biri 5'in katı kesin. Biri 3'ün katı kesin. Çünkü 5 tane sayı varsa üst üste 5 tane ardışık sayı yazıyorsanız bir 5'in katı olur. Mesela örnek vererek gidelim. Mesela ilk 5 tane pozitif tam sayı 1, 2, 3, 4, 5. Bir tanesi 5'in katıdır, bir tanesi 3'ün katıdır, bir tanesi 4'ün katıdır, bir tanesi de 2'nin katıdır. 4'ün katı olan haricinde bir tane de 2'nin katı olan bir şey vardır. Mesela 2, 3, 4, 5, 6, yine 3 ve 5 var. Mesela biraz daha büyütelim sayıyı. 7, 8, 9, 10, 11. Dikkatinizi çekiyorsa 10, 5'in katı 9, 3'ün katı 8, 4'ün katı 10, 8'den hariç biçimde orada duruyor. 2'nin katı falan. Mesela 10'u ortaya alarak söylesem, şöyle de yazsam. 8, 9, 10, 11, 12 falan desem. Ha, farklı bir şey gösterecektim. Yanlış yazdım. 15 ortaya alarak yazsam. Bazen bu iki dediğim şey birleşebilir. Ben sadece sorudan bağımsız bir şey göstermeye çalışıyorum. Mesela burada 3'ün katı olan 15'tir, 5'in katı olan da 15'tir. Yani 3'ün katı ile 5'in katı birleşebilir ama kesin bir tanesi 3'ün katıdır, kesin bir tanesi 5'in katıdır. Farklı olmak zorunda değillerdir. Falan filan. Şimdi arkadaşlar burada o zaman hem 2'nin katı var hem 4'ün katı var. Bunları çarptığım zaman kesin 8'in katı bir şey gelecek. Hem 3'ün katı var hem 5'in katı var. Bunları da çarptığım zaman kesin 15'in katı bir şey gelecek. Hem 8'in katıysa hem 15'in katıysa çarpım 120'nin katıdır arkadaşlar. Bu hiç değişmez. Bunları da çarpsam 120'nin katı oluyor. Bunları da çarpsam 120'nin katı oluyor. Bunların zaten çarpımı 120 falan. Yani bunun yerine bunu yazdığım zaman dikkatinizi çekiyorsa bir yerine 6 yazdım. 6 ile çarptım 720 oldu falan filan diye hayatıma devam ediyorum. Şimdi toplam ne oluyor? Toplam da ortanca sayının 5 katı çünkü ardışık sayılar. Ortanca sayının 5 katıysa 5'in katı oluyor. 5m diyelim. Ortanca sayıya m dedim şu anda ben. O zaman çarpım da toplamda 5'in katı. Ben bunu biliyorum arkadaşım. O zaman çarpım eksi toplamda 5'in katı olur. Çarpım artı toplam da 5'in katı olur. Fark etmez, geçtim. Çarpım 120'nin katı, toplam 5'in katı çarptığım zaman 600'ün katı olur. Bunda da bir problem yok. Şimdi geldim en trikli yere, çarpım bölü toplam. Bunu buna böldüğüm zaman, yani mesela şurada yaptığım zaman bu işlemi 120 bölü 15 çıkıyor. Cevap 8 çıkıyor. Problem yok. Ama acaba tutmayan var mı? Benim merak ettiğim şey biraz da bu. Tutmayan var mı diye bakacağım. Mesela ortada 5 olduğunu düşünsek. Ortada 5 olduğunu düşünsek. Çünkü 5 ile çarpıyorum ben. Toplamlarını 5 ile çarpıyorum. Ortada 5 olduğunu düşünürsem şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. İşte 3, 4, 5, 6 ve 7 olduğunu düşünsem. Bunların çarpımı 3 çarpı 4 çarpı 5 çarpı 6 çarpı 7 toplamında 25. 25'e bölünmez arkadaşlar. Bu neden? Bunlar sadeleşir, 5 kalır ama başka bir 5'in katı olmadığı için daha sadeleşemez. O yüzden bölümlü bir 5 olur. Bir kesirli sayı elde ederim. Bir ondalıklı sayı elde ederim. O yüzden tam sayı olmaz. İlk sorumu, ikinci sorumu böylelikle bitirmiş oldum. Geldim üçüncü soruma.
Bir bayram kutlaması için A ilçesindeki her okuldan 7'şer öğrenci 5 sütun 140 satır bulunan aşağıdaki şekle göre sıraya dizilecektir. Peki. Bir okuldan alınan 7 öğrencinin sıra numaraları ardışık olacak biçimde okullar sıraya diziliyormuş. Yani mesela ilk okuldan 7 öğrenci aldım mı? Bunları ilk 7 sıraya dizerim. İkinci okuldan aldığım 7'liği ikinci 7 sıraya dizerim. Arada boşluk bırakamam. Arada 2 boşluk bırakarak dizemem. Çünkü o araya 2 kişi koymak zorundayım. Çünkü 700 tane öğrenci koyacağım. Arada boşluk olursa bazı okulların öğrencileri dağılmış olur. O dağılmış olursa da buradaki şarta uymaz. 7 öğrenci ardışık olacak. Ardışık sayılara sahip olacak. Yani okul okul diziyorum. Birinci okul ilk 7 sıraya, ikinci okul ikinci 7 sıraya falan diye diziyorum. Peki Cumhuriyet Lisesi'ne giden Mustafa'nın sırasında Cumhuriyet Lisesi'nden başka öğrenci bulunmadığına göre Cumhuriyet Lisesi'nin okullar arasındaki sırası bunlardan hangileri olabilir diye güzel bir soru sormuş arkadaşlar bana. Şimdi arkadaşım ben şunu biliyor muyum? İlk 7 kişiyi aldım ben. 7 kişiyi aldım. Bu 7 kişiyi sıraya dizeceğim. 5 kişiyi koydum. İlk 7 kişinin 5'ini koydum. Birinci sütuna. İkinci sütuna bu 7 kişinin ikisini koydum. Şurası bir okul oldu. Sonra 3 kişi daha yanına koydum ikinci okuldan. Üçüncü sıraya ikinci okuldan 4 kişi koydum. Şurası bir okul oldu. Sonra bu sıraya bir kişi daha lazım. Bir kişi koydum. Sonra dördüncü sıraya 5 kişinin tamamını koydum. Sonra 5. sıraya yeniden bir kişi koydum. Burası bir okul oldu. 7 7'yi tamamlamaya çalışıyorum şu anda ben. Sonra buraya işte 4 kişi yerleştirmem lazım. Sonra 6. sıraya geldim. 6. sıraya 3 kişi yerleştirmem lazım ki bu okulda tamamlayayım. Şurası bir okul oldu. Sonra bunun yanına 2 kişi ekledim sıradaki okuldan. 5'e tamamlamak istiyorum sırayı. Sonra 7. sırada 5 kişi daha olursa burası bir okul olur. Sonra ben buraya hiç adam koyamıyorum. Devam ediyorum. 8. sıraya kaç kişi yapmam lazım? 5 kişi. 9. sıraya 2 kişi yapmam lazım. Yine bir okul olur. Sonra 3 kişi, sonra falan filan diye devam edeceğim ben bundan sonrası için. Şimdi arkadaşlar tekrar ettiği yer önemli ya, böyle sorularda tekrar ettiği yere bakıyorum. Tekrar ettiği yer neresi? Tekrar ettiği yer tam olarak burası. Bakın bundan sonrası tekrar ediyor. 5, 2, 3, 4, 1, 5, 1, 4, 3, 2, 5, sonra 5, 2, 3, 4 diye devam edecek. O zaman Mustafa'nın okulunu bulmaya çalışayım şimdi ben. Mustafa'nın okulu Mustafa'nın sırasında başka öğrenci yokmuş. Yani Mustafa sırada tek kişi olacak. Yani Mustafa bu adam olabilir, Mustafa bu adam olabilir. Benim anladığım şey 7 kere de bir tekrar edecek ya. 7'nin bir katının 3 fazlası olabilir, 5 fazlası olabilir. 7 ile bölünebilme kuralı. 7'nin bir katının 3 fazlası ya da 5 fazlası olabilir diyeceğim. Ve soru da burada patlıyor çünkü ben 5 ile tekrar ettiğini düşünmüştüm. Kendim yazarken soruyu. Aslında 5 fazlası var. Süper. Bu arkadaşlar 7'nin katının 5 fazlası. Soru patlayacaktı. Patlamasına engel olduk. Bu arkadaşlar 7'nin katının 2 fazlası olmaz. Bu arkadaşlar 7'nin katının 6 fazlası olmaz. Cevap yalnız 1. Geçtim. Geldim sıradaki soruma. Perakendeci Ahmet Bey bir kitap dağıtışına girip tanesinin fiyatı, perakende fiyatı, tanesinin fiyatı, perakende fiyatı nereden geliyor? 11 TL olan bir kitaptan belli bir miktarda alıyor. A3 B3 basamaklı, A, B 7 5 4 basamaklı doğal sayılar olmak üzere Ahmet Bey dağıtıcıya girerken üzerinde AB 75 TL, çıkarken A3B TL vardır. Buna göre A kaçtır diye soruyorum. Şimdi arkadaşlar benim bildiğim şey şu. Bu kadar parayla girdim. Sonra 11 TL olan kitaplardan K tane aldım. Bu kadar eksildi param ve sonuç olarak A3B TL ile çıktım. Bu doğru olan bir eşitlik kesinlikle. O zaman AB 75 eksi A3B'nin ben 11'in katı olduğunu biliyorum. Yer değiştirdim bununla bunu. Ben buradan şunu anlayabilirim arkadaşlar. Bir sayıdan başka bir sayı çıkarttığım zaman 11 katıysa bu ikisinin 11 ile bölümünden kalanların eşit olma zorunluluğu var. Bunun 11 ile bölümünden kalanla bunun 11 ile bölümünden kalan birbirine eşit ki bunları çıkarttığım zaman 11 ile tam bölünüyor, 0 kalıyor diyeceğim. Şimdi 11 ile bölümünden kalanı nasıl buluyorduk? Artı eksi artı eksi koyuyorduk. Artı eksi artı eksi koydum. Buraya da artı eksi artı eksi koydum. Bunun 11 ile bölümünden kalan B artı 5 eksi A artı 7'dir. Bunun 11 ile bölümünden kalan A artı B eksi 3'tür. Şimdi ben bundan bunu çıkartırsam bunun cevabı ya 0 ya 11 gibi bir şey çıkmalı ki 11 ile tam bölünsün. Tamam, burayı hesapladım. B eksi A eksi 2 çıktı. Burayı açtığım zaman eksi A eksi B artı 3 çıktı. Sonuç olarak B'lerin gittiğini eksi 2A artı 1'in ya 0'a ya 11'e ya eksi 11'e falana filana eşit olduğunu biliyorum. 11'in katı olduğunu biliyorum. Eksi 11'e eşit olacağı kesin çünkü 6 koyarsam eksi 11 oluyor. Başka herhangi bir şey gelmiyor arkadaşlar. A kesinlikle 6'dır. Geçtim. ABC sayısı rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı 3 basamaklı bir doğal sayıdır. ABC rakamları ile yazılabilecek herhangi 3 basamaklı sayı 11 ile tam bölünebiliyor ise ABC sayısına kombin 11 sayısı denir. 2 tane 11 ile bölünebilme kuralı sorusunu üst üste koymuşuz. Yani ABC sayısı ile ABC rakamları ile yazılabilecek herhangi 3 basamaklı sayı 11 ile tam bölünmeli. 11 ile tam bölünmeli. Şimdi arkadaşlar ABC'nin herhangi bir sayının 11 ile tam bölünebilmesi için A artı C, burası artı, burası eksi, burası artı olacak. Eksi B'nin ya 0 olması lazım ya da A artı C eksi B'nin 11 olması lazım. Ki eksi 11 çıkamaz B bir rakam olduğu için. 11'den daha büyük bir şey çıkartamayacağımız için eksi 11 çıkamaz. Ben bunu biliyorum şu anda. Elimde bu bilgi var. Eğer böyleyse A artı C'nin ben B'ye eşit olduğunu görebiliyorum. A artı C B'ye eşitse sırayla deneyeceğim. Rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı olduğunu söylüyor. O yüzden en azından 1 2 olur. Yani C'ye en azından 3, B'ye en azından 3 demem lazım. O yüzden 1 2 olur, 2 1 olur diyeceğim. 2 tane ihtimalim var. B'ye 4 desem <clears throat> 1 3 olur, 3 1 olur. 2 tane ihtimalim var. Çünkü 2 2 olmaz, rakamları birbirinden farklı diyor. B'ye 5 desem 1 4 olur, 2 3 olur, 3 2 olur, 4 1 olur diyeceğim. <clears throat> Ortalık karışır. Yine inşallah yanlış yapmamışımdır. Devam ediyorum. A artı C eşittir B'de B'ye 6 desem burası 1 5 olur. Aslında 1 5'i saydıktan sonra 5 1'i saymayacağım ya. Bunları saymayacağım. Çünkü 1 4 5 de yazılabilecek sayılarda 4 1 5 de var. Çünkü 1 4 5 tam bölünüyorsa, yani daha doğrusu 154 tam bölünüyorsa 145 de kombin 11 sayısıdır. Rakamları yer değiştirdiği zaman yazılabilecek sayılardan herhangi bir 11 ile tam bölünüyorsa tam işte kombin 11 sayısı ya. 154 11'e tam bölündüğü için 1 5 4 rakamlarıyla yazılabilecek her şey 145, 154, işte 415, 451, 514 ve 541 sayıları 6 tane sayı tam bölünür diyeceğim. Oradan devam edeceğim. O zaman 1 5 var, 2 4 var, 3 3 yok. Burada da 2 tane var. Bunda bir tane var, bunda bir tane var, bunda 2 tane var, bunda 2 tane var. Mantıken 7'de de 4 tane olacak, 3 tane olacak. İşte 1 6, 2 5, 3 4 terslerini yazmıyorum. İşte 8'de de 3 tane olacak. 1 7, 2 6, 3 5. 9'da da 4 tane olacak. 1 8, 2 7, 3 6 şeklinde. Diğer tarafı da uzatacağım gibi. Ne yazık ki kendi kendime pişti oluyorum şu anda. 1, 2, 4, 6, 6 da burada 12, 4 de burada 16 tane sayı var. 16 tane sayının her birinden 6 tane şekil gelecek. 96 tane bu şarta uyan kombine 11 sayısı var. Peki bu şarta uyan kaç tane var? Hemen elime alayım. Devam edeyim.
A artı B'nin A artı C'nin B artı 11 olmasını istiyorum. Peki mesela B'ye 1 desem 0 diyemiyorum çünkü burasının 12 olması lazım. 3 9 olur. 2 8 olur. 4 8 olur. 5 7 olur. Başka da hiçbir şey olmaz. B 2 olsaydı 13 olabilmesi için 4 9 5 8 sonra da bir de 6 7 olmak zorundaydı. Burası 3 olduğu zaman 5 9 4 8 6 8, niye iki tarafı da azaltıyorsam 7 7 olmaz. Burası 4 olduğu zaman da yani 15'i tamamlamam için 7 8'de 6 9 var. 5 olduğu zaman 16 oluyor. 16 olabilmesi için 9 7 geliyor. Vallahi geliyor. 16 olduğu zaman karşı taraf 9 7 7 9 oluyor. 17 olduğu zaman da 9 8 8 9 oluyor. Birer tanesini sayıyordum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane 6 da burada var. 12 tane 6 da burada var. Yani 72 de burada var. Bu ikisini toplarsam 168. İğrenç bir soru yazmışım. Kendimi kınıyorum. Devam ettim. Elinde sarı, kırmızı ve siyah boya kalemleri olan Burak sarı ile kırmızı renklerini karıştırdığında turuncu rengini elde ettiğini, siyah ile herhangi bir rengi karıştırdığında siyah rengini elde ettiğini fark ediyor. Sarı, kırmızı, sarı yok. Şöyle yapalım. Turuncuyu elde ettim. Fark etmezmiş. Tamam, yani sarıya ve kırmızıya boyadıklarımdan turuncu elde ediyorum. Siyah ile zaten neyi karıştırırsam karıştırayım siyah olur. Bunda bir problem yok. Boru altlarında numaraları yazan 100 kutucuktan bazılarını aşağıdaki şartlara uygun olarak boyuyor. Numarası 3'ün katı olanları kırmızıya, 4'ün katı olanları sarıya, 5'in katı olanları siyah boyuyor. Boyama işlemi bittikten sonra siyah renkli kutucuk sayısı turuncu renkli kutucuk sayısından kaç fazladır diye soruyor. Şimdi bir kere siyah boyuyorsam siyahtır. Hiç düşünmeme gerek yok. 100'ün içerisinde kaç tane 5'in katı var? 5 var, 10 var, 15 var vesaire var. 100'e kadar gidiyor. Son terim eksikliklerin böyle artış miktarı artı 1 yapabilirsiniz ama şu daha basittir. 5'in 1 katı, 5'in 2 katı, 5'in 3 katından 5'in 20 katına kadar gidiyor. Yani 1 katından 20 katına kadar 20 tane sayı var. Burada 20 tanesini siyah boyayacağım. Peki turuncuya kaç tanesini boyayacağım? Turuncuya boyamam için arkadaşlar 3 şart gerçekleşmeli. 3'e tam bölünmeli. Yani kırmızıya boyayabileyim. 4'e tam bölünmeli. Bir de sarıya boyayabileyim. Turuncu olsun. Bir de 5'e bölünmemeli ki siyaha boyamayayım. Çünkü siyah boyadım her şey siyah. O zaman ben çok basit bir şey yapacağım. 3'e ve 4'e tam bölünenler 12'ye tam bölünür. 12, 24, 36, 12'nin katlarını yazıyorum. 48, 60 yazmayacağım çünkü o 5'e tam bölünüyor. Ondan sonra 72 var. Ondan sonra 84 var. Ondan sonra 96 var. 7 tane de turuncu var dedim. Siyahlar turunculardan 13 fazladır dedim. Bu uygun bir soru, ÖSYM'ye uygun bir soru olmuş. Geçtim.
Beğendiğim sorulardan biri. Boyutları 3x3 olan bir tablonun hücrelerine ilk 9 çift sayı yerleştiriliyor. Her bir satırdaki sayıların asal çarpanları bulunuyor. Ve o satırdaki asal çarpanların en büyüğü satırın sağına yazılıyor. Her bir sütundaki sayıların asal çarpanları bulunuyor ve o sütundaki asal çarpanların en büyüğü sütunun altına yazılıyor. Baktım mesela burada bunun asal çarpanları sadece 2, bunun asal çarpanları 2 ve 3, bunun asal çarpanları 2 ve 7. Buradaki asal çarpanlar içerisinde en büyüğü hangisi? 7. O zaman 7'yi yazacağım buraya. Bayağı bunu yapamamış yapan arkadaş. Burada 7 yazıyor arkadaşlar. Ben bunu düzelttireceğim sizin için. Yan tarafa geldim mesela bunun asal çarpanları 2 ve 3, bunun asal çarpanları 2 ve 3, bunun asal çarpanı sadece 2, en büyüğü 3 olduğu için 3 yazacak. Bunun asal çarpanları 2, bunun asal çarpanı sadece 2 var, bunun asal çarpanı 2, 5 var. O yüzden buraya 5 yazacak. Buraya bakarsan buraya 5 yazdı çünkü buradaki en büyük asal çarpan 5. Buradaki en büyük asal çarpan 3 olduğu için 3 yazdı. Buradaki en büyük asal çarpan 7 olduğu için 7 yazdı. Şincik. Geldim buraya arkadaşlar. Şimdi burada güzel olan şey ilk 9 çift sayıyı yazsam 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 ve 18'i yazsam. Şimdi ben şunu görebiliyorum. Bunun sadece 2 var, bunun sadece 2 var, bunun sadece 2 var, bunun sadece 2 var. En büyüklerini yazıyorum. Bunun en büyüğü 3, bunun en büyüğü 5, bunun en büyüğü 3, bunun en büyüğü 7, bunun en büyüğü 3 asal çarpanı olarak. Şimdi bakarsanız buraya sadece 2 olanları yazacağım. Buraya sadece 3 olanları yazacağım. Yani en büyüğü 3 olanları yazacağım. En büyüğü 2 olanları yazacağım. Buraya da en büyüğü 3 olanları yazacağım. Daha büyüklerini yazamam. Yani aslında şu kırmızıyla karaladığım hiçbir yere 10'u ve 14'ü yazmıyorum. Çünkü ben buraya mesela 14 yazsam buraya 7 yazmam lazımdı. Buraya 7 yazmam lazımdı. Çünkü 14'ün en büyük asal böleni 7. O yüzden 14'ü buraya da yazamam, buraya da yazamam, buraya da yazamam. Bunlardan biri 14. Diğeri de kesinlikle 10 aynı mantıkla. O yüzden sarı hücrelerde yer alan sayıların toplamı 24'tür deyip bu mevzuyu kapatacağım. Hoşça kalın. Görüşürüz. Güle güle. Bay bay.